Selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir ormana geldik. Bakar mısınız?
Oh.
Yepyeni.
Ama annen ne yaptı annem gelene kadar onu da söyler misin?
Çok kötü koktu. Ağladı.
Değil mi? Çok tehlikeliydi.
Anne, arkadaşlar bakın şimdi.
Yollar. Gördünüz mü arkadaşlar? Her yer orman. Ha bir de bunun buraya gelmesi var.
Anne arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Çok yokuş ve incecik yol, uçurum bir taraf bir taraf dağdan orman.
Anne arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bakın şimdi.
Efendim anneciğim.
Bak.
<laughs> Bir de düşünün şu karavanla geldik, koca karavanla. Taksiler bile, küçük arabalar bile yavaş yavaş geliyordu. Öykü fazla uzaklaşma anneciğim. Babanı bekliyoruz ya. Baban gelene kadar akşam olacak. Şimdi yine karanlığa kalacağız o yoldan geçmek için ya. O yol beni çok korkutuyor anneciğim ya. Nasıl gideceğiz o yoldan geri? Çabuk söyle babana da çabuk. Hava kararmadan gidelim.
Anne arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Göster hadi. Takla mı atacaksın? At hadi. At aşkım. Allah'ım şuraya bak. Ama çok güzel ama gelmesi de bir o kadar kötü. Çok tehlikeli.
Anne gördün değil mi?
Ayetel Kürsi okuya okuya geldim Öykü.
Düştüm. Bir daha atayım mı?
At, at anneciğim.
Bak şu dümdüz yerde at.
Anneciğim cam falan olur. Dikkat et yine de. Hadi bakalım takla atacak Öykü. Haydi bakalım. Aferin sana. Eskiden daha güzel atıyordun Öykü, biliyor musun? 3 yaşındayken jimnastiğe gidiyordu Öykü.
Şöyle mi at?
Efendim? Kimliği mi? Sende ya.
Ha bendeyiz değil mi? Tamam. Ben kayıt yaptım geliyorum, burada oynayın siz.
Tamam. Nereye ki beraber gidelim.
Hayır.
Tamam. Yaşar ne kaydı? Yaşar ne kaydı? Ne için? Kayıt yaptıracakmış baba.
Hayır.
Kayıt. Paralıymış galiba, o yüzden annem kayıt yaptı.
Bir daha yapacağım anne.
Aşkım.
Bak.
Hadi. Oo. <laughs>
Çukura düştüm. Anne bak dümdüz yerde yapacağım şimdi.
Aşkım. Hadi bakalım yap.
Gördün mü?
Gördüm.
Bu sefer daha güzel olmadı mı?
Evet, daha güzel oldu.
Bu sefer daha da kaliteli ve daha böyle düşmeli yap.
Gel şöyle o tarafa doğru gidelim. Babana da bakalım hem de.
Anne bak.
Anneciğim yabancı yerdeyiz ya, ben korkuyorum çok ya.
Bir daha yapacağım.
Hadi yap aşkım. Şelale neredeymiş Öykü? Bir saatte şelale ararız şimdi arkadaşlar. Korkuyla geçti bugün günüm Öykü ya. 2 saat korkuyla geçti günüm. Ormana bakın ya arkadaşlar. Burası ormandan ibaret. Etrafımız ormanla kaplı.
Anne arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Göster anneciğim.
Gördün. Bak.
Bir daha yap. Evet.
Ay terliğim çıkmasa çok güzel bir şey göstereceğim de.
Hı hı.
Anne.
Çıktı mı terliği?
Bak.
Hmm. <laughs> Öykü çok sevdin herhalde burayı. Çok mu sevdin aşkım?
<laughs> Anne bak.
Bakıyorum.
Oh.
Oo, çok süpersin Öykü.
Ay benim.
<laughs> Hadi bir daha. Öykü yayla gibi yeri buldu. <laughs> Ne yapacağını şaşırdı. Ormanda ibaret bir yer burası.
Anne.
<laughs>
Anne arkadaşlarına göster.
Göster bakalım arkadaşlar.
Anne.
Göster balım. <laughs>
Dur. Bekle, en güzel şeyi yapayım mı?
Yap bakalım.
Bak. Gördün ama ne kadar uzun.
Evet, evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Anne bir daha çekebilir miyiz o?
Tamam, çekebiliriz.
Tamam.
Öykünün kanalına
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
tintine basmayı da unutmayın değil mi aşkım? <laughs> Tintin miydi Öykü, neydi? <laughs> Bak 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 cadıya. O da kapanış oluyor değil mi Öykü? Bay bay yap anneciğim bir. Evet Öykü.
Evet arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir alan bulduk.
Evet. Baban nereye gidiyor Öykü? Yine. Gördün mü babanı?
Gördüm.
Gidiyor.
Çağırsana bir.
Gel baba.
Öykü ben yalnız korkuyorum bu öyle yerlerde. Nedense bilmiyorum anneciğim ya. Yaşar. Yaşar. Duymuyor ki.
Anne. Beni çek şimdi. Burayı çekme. Boş Allah. Hayır burayı çekme.
Tamam, seni çekiyorum.
Ya bu beni çekme, bir şey yap. Ya beni çekme bir şey.
Tamam tamam. Babanı çekiyorum.
Öyle çek sakın.
Tamam. Ay bu adam geziyor anca ya.
Bir daha yapacağım.
Hayret bir şey.
Bir şey yapacağım.
Korkuyorum anneciğim ben yalnız buralarda ya. Çok orman. İnsanlar da olsa yine de korkuyorum. Orman olması beni ürpertiyor anneciğim. Hadi Yaşar artık gelir misin? Niye ki zaten gideceğiz. Bir saat sonra. Hayırdır Öykü, burada sabahlayacağız galiba. Baban arabayı bile garantiye bağlıyor. <laughs> Çalıştı araba. Koca araba. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu çalışan araba bizim araba. Kocaman. Onu park edecek. Ama anneciğim zaten bir saat sonra kapanacakmış burası. Anlamadım ki.
Saçımı açtım.
Niye?
İşte. Kendisi açıldı.
Kıza bak, kız oynuyor orada. <laughs> Gördün mü?
He?
Kız oynuyor orada. Göbek atıyor.
Hani?
Git. Şimdi durdu ben bakınca. Gördün mü?
Anne sadece burayı çek, başka bir yere çekme.
Tamam hadi.
Buraya çek.
Çekiyorum. Boş otu niye çekeyim anneciğim?
Başka bir çek, bir şey yapacağım.
Geç de çekeyim. Yap hadi. <laughs> Öykü çıktı ortaya. <laughs>
Bir daha orayı çek anne daha.
Aha, aha, baban geliyor Öykü. Annem soğuk soğuk. Soğuk aşkım.
Neredeyim?
Hı hı.
Boş.
Baban niye buraya park ediyor onu anlayamadım ya. Zaten kapanmayacak mı burası?